Merhaba, Doktor Evinde kanalına hoş geldiniz. Ben kadın doğum uzmanı Profesör Doktor Tansu Küçük. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Artık gebeliğin 9. haftasına geldik. Bu arada mide bulantılarınız iyice artmış olabilir. Bu konudaki en büyük tavsiyemiz küçük öğünler yenmesi, tuzlu ve kuru gıdaların tercih edilmesi, kokulardan her zamanki gibi uzak durulması, alabildiğiniz her şey kabulümüzdür. Özellikle su içme konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz bu haftalarda. Su olmak zorunda değil aldığınız sıvı. Herhangi bir tercih ettiğiniz sıvı olabilir. Yanlış bilinen bir şey var. Çay kahve içilmez diye. Çay kahve içilebilir. Ancak abartmamak gerekir. Bu abartının ölçüsü çok önemli. Örneğin günde bir ya da iki tane kahveyi, özellikle de dekafeinize kahveyi tercih ederiz. Çarpıntılarınızı arttırmamak için içebilirsiniz. Çaya çok bağımlıysanız günde bir iki tane çay da içebilirsiniz büyük bardaklar şeklinde. Sadece vitaminlerden uzak saatlerde içmeyi unutmayınız. Çünkü çay ve demir ve diğer vitaminler birbirini bağlarlar ve büyük abdest atılmasını sağlar. Onun için aldığınız vitamin boşa gidebilir. Ayrıca gece yatarken reflü, yani ağzınıza acı su gelmesi ve tam böyle göğsünüzün üzerinde yanmalar hissedebilirsiniz. Bu anlamda da iki yastıkta, gerekiyorsa 3 yastıkta yatmayı tercih ediyoruz. Çünkü çoğumuzun evinde sırtı ayarlanabilen yataklar yok. Eğer varsa tabii çok pratik olabilir. Bu arada bebek büyümeye devam eder. Aşağı yukarı 3,5-4 santime ulaşmıştır bebek ve ultrasonografide de kafası, kolları, bacakları artık rahatlıkla görülebilir. Şayet plasenta biyopsisi yapılacaksa genetik teşhis için, ki bu iğne batırılarak bebeğin eşinden, plasentasından örnek almak demektir. Tıptaki adı CVS yani Chorionic Villus Sampling'tir. 9. haftadan itibaren genetik anlamda hastalık taşıdığından şüphelenilen bir bebek varsa kendisinden değil, bebeğin hemen bitişiğindeki plasentadan biyopsi alınıp teşhise gönderilebilir. Bu iki şey olabilir. Bir tanesi ailede genetik hastalık varlığı bilinir ve denir ki bizim ailemizde şu hastalık çok sık görülür. Acaba bu bebekte de var mıdır? Bu birinci endikasyon, birinci gerekçe. İkinci konuda 35 yaşından büyük anne yaşı olduğunda giderek artan bir genetik problem riski olabilir. Bunun en anlamlı olduğu yaşın 37 ve üstü olduğu kabul edilir. Ancak kimilerine göre 35, kimilerine göre de 37'dir bu. Burada önemli olan şey hastanın Normal kan testlerinde, ikili test, üçlü test gibi kan testlerinde riskinin yükseldiğine dair bir bulgu var ise o zaman özellikle zaten söylüyoruz. Ya da hastanın yaşı 41 diyelim, çok ileri bir anne yaşı. O zaman kan testlerinin daha az güvenilir olduğunu göz önüne alarak direkt böyle iğne batırılıp parça alınan teşhis yöntemlerini tercih ediyoruz. Bunlar tabii kendine has düşük riskini de getiren yöntemlerdir ama eğer gerekçeniz kuvvetliyse o zaman düşük riskini tabii göz önüne almak ve bu riski sırtlanmak zorundayız hem hekim hem hasta olarak. Düşük riski yönteme göre değişir. Örneğin CVS dediğimiz plasentadan biyopsi alma işleminde %4 gibi bir risktir ki yüksek sayılır. Ama bu amniyosentez yani su alma işlemine giderse 16. haftada bu 800'de 1 gibi oldukça ihmal edilebilecek kadar küçük bir risktir ama yine de varlığından mutlaka hastaya bahsetmekte yükümlüyüz biz. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar bizi paylaşmaya, sorularınızla bizi zorlamaya devam edin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Fonksiyonları daha henüz yoktur. Fakat ilginç olarak 8 haftalık bebekte dokunma duyusu başlamıştır. Özellikle dudak ve ağız çevresinde dokunma duyusu